Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün böyle yumuşacık güzel bir krep tarifim var. Tavaya yapışmayan, dağılmayan, kırılmayan güzel bir tam tutan tariftir. Tarifime geçmeden hemen önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalımızın büyüyüp gelişebilmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın dedikten sonra hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir çırpma kabının içerisine 2 adet yumurtayı ekledikten sonra güzel şekilde çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı sütü ekliyorum. Ardından 1 su bardağı su ekliyorum. Damak zevkimize göre 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Kontrollü şekilde un eklemeye başlıyorum. İlk önce 1 su bardağı unu tamamını ekledikten sonra karıştırıyorum. İkinci su bardağı unu kontrollü şekilde ekliyorum. Toplamda 2 su bardağına yakın un kullandım. İkinci su bardağından çeyrek su bardağı un artmış oldu. Harcımız kek hamurundan biraz daha akışkan kıvamda olmalı. Kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi daha un istiyor. Biraz daha ekliyorum. Kalan un miktarı budur. İkinci su bardağından çeyrek su bardağı kadar un artmış olmakta. Pütürler gidene kadar iyice pütürler gidene kadar iyice krep hamurunu karıştırıyorum. Tavamızı ısıttık. Uygun bir tavamızı ısıttık. Bir damla kadar sıvı yağ ekleyip fırça yardımıyla tavanın her yere gelmesini sağlayarak yağın ısıtıyorum. Daha sonra bir kepçe olacak şekilde krep hamurundan ekliyorum. Bu aşamada hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde krep hamurunu tavaya yaydırmamız gerekiyor. Tava boyutunda da yapabilirsiniz. Benim tavam büyük olduğundan ben tam tavaya göre eklemedim. Yani tavadan biraz daha küçük boyutta oldu. Bir tarafı pişen krep hamurunun diğer tarafını çeviriyorum ve diğer tarafının da pişmesini sağlıyorum. Kontrol ediyorum. Her iki tarafı piştiyse servis tabağımın içerisine alıyorum. Çocuklar için de oldukça sağlıklı ve besleyici bir besindir. Özellikle yumurtayı ve sütü sevmeyen çocuklara faydalı olacağını düşündüğüm bir tam tutan tariftir. Tekrar ikinci krep hamurum için bir damla sıvı yağ ekliyorum. Fırça yardımıyla sıvı yağı tavaya dağıtıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum.
Çocuklarınızın beslenme çantalarına da hazırlayabilirsiniz. Benim kızımın beslenme çantasında krep yer almakta. Her hafta ben cuma günleri kızıma krep hazırlayıp okula gönderiyorum. İkinci hamura da aynı işlemi uyguluyorum gösterdiğim gibi. Her iki yüzünün pişmesini sağlıyorum ve kalan krep hamurlarıma da aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum. Evet, kreplerimiz sunum için hazır. Videonun başında da gösterdiğim gibi ve söylediğim gibi ölçülerinizi kişi sayınıza göre artırıp eksiltmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi kırılmadan, dağılmadan yumuşacık krepler elde etmiş olmaktayız. Lezzetine de garanti veriyorum. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.